Devam ediyoruz. Bu bölümde eğitimin aslında hemen hemen her ayağını konuşacağız. Süremiz ve sesimiz yettiğince tabii ki. MEM Düşünce Kuruluşu Direktörü Profesör Doktor Sayın Ziya Selçuk bizde. Hoş geldiniz hocam. Çok memnun oldum bu yılda sizi ağırladığım için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu yıl bir değişiklik yaptık. Soruları ben sormayacağım. İzleyicilerimiz sordular. Oradan ben sadece aracılık edeceğim. Hemen Oğuz Öztürk'ün sorusuyla başlamak istiyorum izniniz olursa. Öğretmenlerin mesleki gelişimleri nasıl planlanmalı demiş Oğuz Hocam. Siz neler söylersiniz?
Evet, zor bir soru.
Zor bir sorudan mı başladık?
<laughs> İkinci soruyu alabilir miyim? <laughs> Peki.
Birden başlayacağız hocam. Buyurun.
Çocuklara zaman zaman sorular yöneltiyorum. Onlardan bir tanesi de şu. Bir gemide 20 tane koyun varmış, 15 tane de keçi varmış. Bu geminin kaptanının yaşı kaçmış diyorum. Eğer okula yeni başlamışsa bir çocuk buna ne alakası var diye cevap veriyor. Ama 3. 4. sınıfa gelmişse hemen işte 35 diyor.
Çarpmaya başlıyor değil mi hocam?
Hemen çoktan seçmeli sınavın mantığına uymuş oluyor ve anlamına bakmaksızın cevabını veriyor.
Evet.
Ve böylece eğitimin etkisini görmüş oluyoruz sonuçta.
Peki.
Öğretmen tarafına baktığımızda da öğretmenler aslında bunu mu yapmak istiyorlar? Bence bunu yapmak istemiyorlar ama sistem ne yapalım diyerek de bunu yapmaya devam ediyorlar. Mesleki gelişim açısından baktığımızda öğretmenlerin aslında çok şanssız olduğu bir dönemden geçiyoruz. Çünkü eğitim fakültelerinde öğretim üyelerinin amacıyla öğrencilerin amaçları arasındaki fark giderek artıyor.
Evet.
Eğitim fakültesinde öğretim üyeleri akademik yükselme için gereken tedbirleri almaya, makale yazmaya çalışıyorlar. Ama bu öğrencinin derdi değil. Öğrencinin derdi de öğretim elemanının derdi değil. Çünkü öğrencinin derdi çok iyi bir öğretmen olarak yetişmek. Fakat bunun önünde de çok büyük engel var mesleki gelişim açısından. Bunlardan bir tanesi KPSS sınavı.
Evet.
KPSS sınavı nedeniyle eğitim fakültelerinin 3. ve 4. sınıfları felç durumda. Çünkü sınava hazırlanıyorlar.
Çünkü sınava hazırlanıyor. Evet.
Ve bu sınava hazırlık dolayısıyla üniversiteye giriş sınavlarında LGS, LYS vesaire bu sınavlarda çok başarılı olup da eğitim fakültesini tercih eden öğrencilerin KPSS sınavında çok da başarılı olamadığını fark ediyoruz. Çünkü onlar sınav odaklı ya da soru odaklı çalışmadıkları için bulundukları iyi üniversitelerde tırnak içerisinde Sadece soru için hazırlanan, soru çözmeye çalışan öğrencilerin bulunduğu daha düşük puanla alan eğitim fakültelerinin öğrencilerinin daha başarılı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada bir çelişki var ve eğitimin de öğretmenlerin mesleki gelişimine dair yapılan eğitimin de kendi içinde bulunduğu sıkıntı nedeniyle başka problemler de ortaya çıkıyor ve bizim her yeni problemimiz daha önceki çözümlerimizden kaynaklanıyor. Basit bir örnek vermek gerekirse, öğretmenlerin aldıkları derslere baktığımızda öğretmen adaylarının bir sınıfta gelişim psikolojisi alıyorlar, bir sınıfta program geliştirme, bir sınıfta ölçme değerlendirme, bir sınıfta eğitim psikolojisi vesaire öğrenme psikolojisi, bir sınıfta da matematik alıyorlar mesela. Sonra biz öğretmen adaylarına diyoruz ki bunların hepsini siz birleştirin, gidin sınıfta uygulayın diyoruz.
Yani aslında eklektik olarak görüyorlar.
Tabii ki bunların hepsinin tek bir sınıfta, tek bir derste olması gerekiyor ve uygulama ağırlıklı olması gerekiyor. Ama eğitim fakültelerindeki derslerin, etkinliklerin uygulama oranına baktığımızda %14 civarında. En son kapanan öğretmen okullarındaki uygulama oranı %52 civarında.
Evet.
Yani bizim öğretmenlerin mesleki gelişimiyle ilgili yapılacak planlamalarda bütün bu amaçtan başlayan, anlamla devam eden, sonra da söylemle biten bir süreci tamamlamamız gerekiyor.
Eski yaratmasak yeter aslında diyesim var da hocam.
Sadece eskiyi aratmasak yeter ve kendimize özgü bir şey yapmak durumundayız. Ben hep söylüyorum, eğitim ihraç edilen bir şeydir ama ithal edilebilen bir şey değildir. Dışarıdan kopyayla alacağımız bir sistem yok bizim. Biz burada ot kendi kökü üzerinde yeşerir ifadesine dayalı olarak kendi tarihimizden, kendi koşullarımızdan rafine, özgün bir şey üretmek zorundayız.
Peki öğretmen adaylarının devletten atama beklemelerine nasıl bakıyorsunuz? Hani hatırı sayılır tweet ve mail alıyoruz. Onların hepsi ya da bana göre hemen hemen büyük bir çoğunluğu atama bekliyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bunun aslında koşullarını Milli Eğitim Bakanlığı, YÖK, ÖSYM vesaire gibi kuruluşlar bunun koşullarını hazırlıyor. Nasıl hazırlıyorlar? Örneğin herkese formasyon eğitim açmakla hazırlıyorlar. Sonra
Yine demin dediğinize mi geliyor? Her sorun aslında bir önceki çözümümüzün nedeniyle.
her önceki çözümden kaynaklanıyor.
Evet.
Ve bu formasyon alanlar daha sonra şöyle bir soru sorma hakkına sahip oluyorlar. Biz formasyon aldık, hani bize öğretmenlik sorusunu soruyorlar.
O zaman ben bunu kullanmak istiyorum diyorlar.
Ve bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı ya da YÖK belli planlamalar yapıyor belirli dönemlerde. Diyor ki benim önümdeki 10 yıl içerisindeki ihtiyacım şu kadar.
Bu kadar öğretmenlik bölümü açacağım ya da öğrenci alacağım diyor. Sonra aradan 4 hafta geçiyor, bu karar tekrar değiştiriliyor ve tekrar formasyon alınıyor. Tabii bütün bunlar aslında ne yapılacağını bilmemekten kaynaklanmıyor. Bütün bunlar seçimlerden kaynaklanıyor. Seçimler derken genel seçimlerden bahsetmiyorum. Seçimlerimizden kaynaklanıyor ve bunun sonuçlarını tabii ki görüyoruz. Türkiye'nin önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde yaklaşık 180 bin civarında kapatması gereken bir öğretmen açığı var. Bu öğretmen açığı sadece emekli olanların yerine doğacak olan ihtiyaca dönüştüğünde o zaman öğretmen adayları da artık kapı kapandı, ihtiyaç çok azaldı ve bizim başka çözümler bulmamız gerekiyor diyene kadar devam edecek bu bağırtı.
Uzun bir süreç gibi geldi kulağıma. Birden derin bir nefes alma ihtiyacı hissettim.
Evet.
Biraz da öğretmenlerin mesleki gelişimlerine geri dönmek istiyorum. Şimdi bir hocamız demiş ki Türker Toker kendi kolejine mesela öğretmen alırken nelere dikkat ediyor hocam demiş. Yani kısaca bence ben bu soruyu şöyle toparlıyorum. Öğretmenlerin yerleşecekleri kurumlarda, yani onlara talep ettikleri kurumlarda nasıl bir ilişkileri olmalı, nasıl donanımlarla gitmeliler? Bu çocuklar sadece eğitim fakültesinden mezunum ve geldim demekle bu iş oluyor mu acaba?
Yani bu benim için en son koşul. Yani eğitim fakültesi mezunu olmak zaten çok sıradan bir iş. Herkes mezun. Benim bakış açım şöyle. Öğretmen ve öğrenci arasındaki ilişkinin kalitesidir eğitimin kalitesini belirleyen şey. Dolayısıyla ben öğretmenin akademik birikimi, hatta not ortalaması, mezuniyet ortalaması, ne kadar bilgili olduğu vesaire gibi konularla kişisel olarak çok ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim iyi bir ilişki yöneticisi ve çocukların gözüne gözü değmeden derse başlamayan bir öğretmendir benim için iyi öğretmen.
Bence de.
Yoksa diploması, sertifikası, aldığı kurslar vesaire bunlar sadece benim dikkatimi dağıtan şeyler olarak görünür.
Evet.
Ben sadece bir öğretmenin sınıf içerisinde iyi bir iletişim, ilişki kalitesi sürdürüp sürdüremediğine bakıyorum ve kendisiyle barışık olup olmadığı, diploması, hangi üniversiteden mezun olduğu, ne tür sertifikalar biriktirdiği inanın benim için ikinci, üçüncü derecede önemli.
Peki şimdi biraz da çözüm üzerine konuşmak istiyorum. Hazır sizi bulmuşken.
Çözüm için aslında 2015-2022 yılları arasında Türkiye için bir ulusal eğitim programı diye bir yayın çıkarmıştık geçtiğimiz ay.
Evet.
Orada bir önerimiz vardı. Biz mevcut eğitim fakültesi yapısıyla öğretmen gelişimi söz konusu olamaz. Bunun değişmesi lazım ve eğitim fakültesindeki öğretim üyesi, öğretim elemanı sadece bir makaleden değil, hatta hiç makaleden hiç değil, iyi öğretmen yetiştirdiği için puan alıp da akademik olarak yükseleceği bir ortam bulursa, ki bunlara öğretmen akademisi veya başka bir isim denilebilir, o zaman eğitim fakültesinin amacı değişir. Amaç değişirse anlam değişir. Anlam değişirse söylem değişir. Böyle baktığımızda da çözümün mevcut eğitim fakültesi yapılanmasının tamamen dışına çıkmak olduğu, bunların kaldırılması anlamında söylemiyorum. Başka bir yol açılması anlamında söylüyorum. Eğer böyle bir yol açabilirsek, ki çok kolay bir yol bu. Sadece belli yönetmelikler değiştirilip, örneğin atama yükseltilme yönetmeliği değiştirilecek. Ben sizin ürettiğiniz makalelerden puan vermiyorum size. Ben iyi öğrenci yetiştirdiğinizi kanıtlayan durumlardan size puan vereceğim demek yeterli ve biraz özgeçmişimize, eğitim özgeçmişimize, Türkiye'nin eğitim özgeçmişine bakmamız yeterli.
Peki Türkiye'deki eğitim programları hakkında neler söylersiniz, neler düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde görüşe de açıldı yeni eğitim programları.
Evet.
Bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bir kere halkın görüşüne açılması fikrine nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi tabii ben hep şeye inanmışımdır, yani hastayla operatör aynı kişi olmamalı. Yani görüşe açılması ifadesini bir gözden geçirmekte, görüşe açmakta yarar var. Şundan dolayı biz bunu görüşe açtık ama bildiğimizi yapacağız tipi bir görüşe açma olabilir. Tamamen görüşe açıldıktan sonra ortaya çıkan bir Wikipedia inşa etmek gibi, bir sözlük inşa etmek gibi eğer bir görüşe açılma söz konusuysa bunun demokratik kültüründen mutluluk duyarım. Ama bu sadece sivil topluma da danıştık biçimde bir görüşe açılmaysa bunun bir gözden geçirilmesinde yarar var. Ve diğer taraftan şunu da ilave etmek lazım. Yaptığımız şey eğer Türkiye'nin gerçekten ihtiyacı olan bir paradigmal dönüşüm değilse, yani köklü bir değişim değilse, sadece programın, öğretim programlarının şu bölümlerini değiştirdik, şunları alt sınıfa aldık, bunları üst sınıfa koyduk, şu konuları çıkardık biçimindeki bir değişimin gerçek bir değişim olmadığı da ilkesel olarak söylenebilir.
Çok az zamanım kaldı, son dakikalarım. Öğretmenleri, eğitim sistemini biraz konuştuk ama ben eğitimde dönüşüm başlığında size sormadan etmek istemiyorum. Malum eğitimde dönüşüm diye söylüyoruz, her gün bir dönüşüm bekliyoruz ama temel liseler var artık hayatımızda.
Evet.
Dershaneler yok 1 Eylül'den sonra. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani biz eğitimde sahici bir dönüşümün olmaması için her türlü tedbiri alıyoruz. Ve sürekli yığınak yapıyoruz. Dönüşüm yapılmaması için bir dönüşüm ihtiyacı oluşuyor. Hani burada belki şuradan başlamakta yarar var. Bütün makro, mikro, uluslararası, ulusal vesaire bütün parametreler bir tarafa. Bir tane çocuğun, şu ülkede yaşayan bir tane çocuğun hayatından yola çıkıp okul temelli bir yapı inşa etmek üzerinde düşünmemiz şart diye bakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında size soracağım daha çok soru var ama zaman zaman sosyal medyada, zaman zaman yazılarınızla eksik olmayın bizlere eşlik ediyorsunuz.
Ben teşekkür ederim. Evet. Sağ olun.
Eğitim ve eğitim.com'da da röportajlarınıza devam edeceğinizi biliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, bugünü burada noktalıyoruz. Sınavlar, süreçler, tercihler boyunca biz her zaman burada olacağız. Yapım ortağım sevgili Müge Arda ve CNN Türk'ün değerli ekibiyle hazırlıyor ve ekranlarınıza getiriyoruz programlarımızı. Yarın görüşünceye kadar hoşça kalın.
Yeşil Doğa bu hafta Akseki'de. Güven İslamoğlu, büyümeli evleriyle bilinen Akseki'nin korumaya alınan ancak restorasyonları yapılmadığı için yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kalan konaklarını ekrana taşıyor. Güven İslamoğlu'yla Akseki'nin konakları bu akşam 21'de Yeşil Doğa'da.